Merhaba arkadaşlar. Bugün çamaşır makinelerimizde kullanmadığımız kireç çözücü sebebiyle makine rezistanslarında yaşadığımız kronik bir probleme parmak basacağız. Tel karışma problemi, telin alttan gelme problemi ile ilgili bizlere yönelttiğiniz bazı sorular oluyordu. Bunlara dair bir kafa karışıklığı var. Buradaki yan duvarların esnemesi sonucu veya birkaç sarım tel şuradaki yan duvarla telin şu yan yüzey arasına sıkışabilir. Yani tam olarak bahsettiğimiz problem bu. Teli şu anda çektik çektik. Çok güzel. İşte yavaş yavaş devam ettiğimizde harika bir şekilde gözlemlemiş olduk. Tel şu anda orada düğüm oldu. Herkese merhaba. Bugün yeni içeriğimizde bir tel karışma problemi, telin alttan gelme problemi ile ilgili bizlere yönelttiğiniz bazı sorular oluyordu. Bunlara dair bir kafa karışıklığı var. Bunu size izah etmek, aktarmak istedik. Basitçe on beş kilogramlık bu tipte tel veya plastik makaralarda satılan gazaltı kaynak tellerinde yaşanılan bir problem. Temel olarak telin alttan gelmesi, teli torçla sürmeye başladığınızda sıkışması, düğüm olması, yan duvara sıkışması ve benzeri bir sürü problem var ama genellikle bu problem telin alt, tel alttan geliyor diye üretici firmalara yöneltilebiliyor. İşte satın aldığınız bayilere sorabiliyorsunuz vesaire. E, bu durumun birden farklı sebebi olabiliyor. Bunları biraz maddelendirdik. Çok kısaca özetle şimdi size bunları aktarmak istiyoruz. Konuya girmeden önce bunların üretim metoduyla ilgili e, size kısa bir bilgi vermek istedik. Şimdi bunlar tabii makineyle otomatik bir şekilde sarılan, üretilen teller. Yani hattelerden çekildikten sonra belirli inceliğe getirildi tel. Örnek veriyorum sıfır nokta sekiz milim. Bu tel daha sonra ma- e, oto, otomatik makinalarla burada gördüğünüz tel sepetlere, makaralara sarılıyor. Şimdi bu zaten e, saniyede otuz metre gibi bir hızla üretim yapılıyor, e, makaraya sarılıyor. Şu mantıkla, şu basit mantıkla düşünebilirsiniz. E, biz de eskiden bunu daha sıklıkla böyle anlatırdık. Şimdi bu tel olsun, bu da makaraya sarıyoruz. Burada sardığımız zaman bunlar zaten paralel sarım olarak sizlere üretiliyor, önünüze geliyor. Yani karışık sarım bile olsa demek istediğimiz için şu anda böyle göstermek istiyoruz. Şu anda tel makinede makaraya bu şekilde paralel sarım olsa da veya karışık sarım dediğimiz şu şekilde sarım olsa da siz bunu daha sonra sürme sırasında makineden boşalttığınızda istediğiniz kadar karışık sarılsın, Sonuçta bu şekilde doğrusal bir şekilde silindire sarıldığı için bu telin alttan gelme gibi bir durumu söz konusu değil. Fakat şöyle bir şey olabilecek. Bunu da özellikle telin e, makaranın başında göstereceğiz. Eğer az önce böyle sardığım gibi biz bunu makineye bağlama sırasında veya başka sebeplerle elimizden kaçırırsak bu şekilde bir dolanma meydana geldiğinde eğer ki bunun ucu bir şekilde, yani ipi şöyle alttan geçirmiş gibi göstereyim size. Bunu bağlarken eğer bu şekilde gelip de fark etmemişiz, makineye bağladığımızda birkaç sarım sonrasında tel bu şekilde düğüm olabiliyor ve sürme sırasında problem yaşayabileceksiniz. Bunu zaten şimdi size makaranın üzerinde de göstereceğim. Böyle bir durum var. Yani bunlar paralel sarım oldukları için ve makine sarımı oldukları için telin alttan gelerek e, makaraya sarılması söz konusu değil. Öncelikle bu kısmı bir geçelim.
Ya Burçin, ben şimdi burada bir araya girmek istedim. Bu aslında çok yıllardır, yıllardır gazaltı kaynağı icat edildiğinden beri kaynak ustalarının, tedarikçilere yönelttiği bir soru.
Tabii. Doğru.
Benim telim alttan geliyor, tel karışmış. Ya kardeşim, siz bu teli fabrikada yanlış sarmışsınız. Bu tel fabrikadan karışarak çıkmış. Şimdi anladığım kadarıyla sen diyorsun ki bir gazaltı kaynak telinin teknik olarak fabrikadan karışmış veya alttan gelir şekilde çıkması mümkün değil.
Gerçekten mümkün değil. Bu kesinlikle böyle. Üreticiden kaynaklı bir problem olamaz. Ama buna yakın bir problem olarak şimdi aktaracağım sıkıntı olabilir. Şimdi özellikle yani gazaltı kaynak telleri biliyorsunuz en kalın çaplarda belki çok azınız kullanıyordur. bir altılar var, bir yirmi, bir milim, sıfır sekiz, sıfır altı diye devam eder. sıfır altı da çok azdır kullanım ama piyasa sıfır sekiz teli yoğunlukla kullanır. Şimdi özellikle sıfır sekiz milim tellerde tel çapı daha ince olduğu için ve bu tip tel sepet, tel makara dediğimiz ambalaj tiplerinde özellikle şu yan duvarlar. Şimdi üretici bunu sıkı bir şekilde sardı, ambalajladı, getirdi. Bunlar zaten bu şekilde ambalaja koyuldular biliyorsunuz. Bu şekilde sevk ediliyor. Şimdi üreticiden bu çıktıktan sonra paletlere dizildi. Daha sonra işte depolara yerleştirildi. Oradan paletlere yüklendi. Kamyonla sevk edildi. Bayiye gitti. Bayiden size dağıtıldı. Yolda bir ton işte kasisten geçti vesaire vesaire. Ee, her zaman olan bir durum değil ama başımıza gelebiliyor. Özellikle sıfır sekiz milim tellerde buradaki yan duvarlar diyoruz biz bunlara, bu segmentlere. Buradaki yan duvarların esnemesi sonucu buradaki tel veya birkaç sarım tel şuradaki yan duvarla e, telin şu yan yüzey arasına sıkışabilir, girebilir.
E bu tel bu yan duvara girerse biraz böyle elimle ittirerek deneyeceğim. O zaman da tel sürme sırasında bu e, bir şekilde sıkıştığı için artık torçtan tel gelmiyor. Yani burada bir alt, telin alta girme gibi bir durumu söz konusu değil ama e, siz bunu bu şekilde algılıyor olabilirsiniz. Yani günün sonunda burada tel sürme sırasında e, bir şekilde sıkışacak. Yani burada bir düğme olma söz konusu değil ama buradaki problemi de size aktarmak istedim. Öyle olduğu zaman da muhtemelen e, kullanıcı, tüketici şey diyebiliyor. Yani tel alta girmiş e, veya alttan geliyor e, gibi bir sorun başlığıyla karşımıza çıkabiliyor. Böyle bir durum da var. Bunlar yaygın olarak sıfır sekizlerde yaşanabiliyor. Özetle nasıl kapatalım? Eğer e, imalatınızda sıklıkla sıfır nokta sekiz milim e, gazaltı kaynak teli kullanıyorsanız bunların işletmeniz içerisinde de e, olsun, sevkiyat sırasında da olsun sevkiyatlarına dikkat edilmesinde fayda var. Bu makaralar biraz hassas. E, böyle problemlerle karşılaşmamak için bunlara dikkat edebilirsiniz. Bunların hasar görmemesi lazım. E, darbeye maruz kalmaması lazım. Bunu bu şekilde geçelim. Şimdi telin elden kaçması sonucu, yani telin makineye, makara sürme sistemine bağlanırken diyelim ki elimizden kaçıyor ve burada yaşanan problem nasıl olabilir? Biraz bunu simüle etmeye çalışacağım. Bu tabii yani biz bunu açmışız daha önce ama zaten benzer şekilde üretici de işte tamamen telin sarımını bitirdikten sonra şuradaki yan duvar dediğim segmente bunun ucunu bu şekilde e, doluyor ve kapatıyor. Siz bunu açarken dikkatli bir şekilde açıp şu alttaki sarımdan tutarak bunu açmazsanız buradaki ucu bıraktığınız anda şu bahsettiğimiz elden kaçırma dediğim şey aslında bu. Böyle bir durumla karşılaşabiliyorsunuz. Böyle bir durum yaşadığınızda hiçbir şekilde riske girmeden aslında şuradaki karışık, karışmış olan, boşa çıkmış olan teli kesip bunu atmak lazım. Riske girmeye gerek yok. Çünkü şimdi burada artık bizim telimizin ucunu eğer biz bir şekilde e, makinenin tel sürme ünitesine bağlarken ben bunu toparlamaya çalışırken örnek veriyorum işte bir tane sarımı diyelim ki şu şekilde diğerlerinin arasından çektim. Diğerlerinin arasından çektim ve gittim bu ucu bağladım. Buradaki fazlalığı makinenin makaranın üstüne geri sardım bir şekilde. Ve şimdi biz bunu geldim makinama taktım. Şurada sanki boşaltıyormuş gibi bir simüle edelim. Bu tel bir şekilde buradan, şunu da takarak yapalım. Evet İsa Usta, sen de oradan yavaş yavaş çekebilirsin. Devam ediyoruz yavaşça. Geldi. Evet geldi. Yani tam olarak bahsettiğimiz problem bu.
Anlatmaya çalıştığım şey, bunun üretici kaynaklı bu şekilde olması mümkün değil. Çünkü başta size gö- gösterdiğim ip örneğinde olduğu gibi bunu zaten paralel bir şekilde sararken bu şekilde makinenin teli alttan çekerek sarması söz konusu değil. Ancak böyle bir durum başımıza gelebilir veya yaşayabilirsiniz. Bahsetmek istediğimiz son madde de e, makinenin göbek sıkılık ayarı ile ilgili bir problem varsa, bu göbek sıkılık ayarı bozuksa, bazılarında bozuk olabiliyor. İşte içerisindeki parça kırılmıştır, yayı atmıştır vesaire. Veya burada e, göbek sıkılık ayarının çok sıkı veya çok gevşek olması sebebiyle bu problemleri yaşayabiliyoruz. Sıkılıktan daha ziyade, şimdi bunu zaten işte bazıları tornavidayla e, sıkılıp gevşetilebilir. Bazıları alyanla, burada böyle bir ayar mekanizması var. Bazılarında kendiliğinden vida var. Neyse, ama az önce bahsettiğim gibi şu sabitleme aparatıyla karıştırmayın. Diyelim ki bu göbek sıkılık ayarı çok gevşek. Yani gördüğünüz gibi şu anda doğru düzgün sıkmadık bile. Siz bunu böyle kullanıyorsunuz bir şekilde. Böyle kullanılmasından kaynaklı, e, hatta özellikle yüksek e, amperli kaynak uygulamalarında, neden yüksek amper diyorum? Oradaki tel sürme hızı daha yüksek. Bir şekilde torçtan, e, torçta, torça bastınız, bastınız, çektiniz, bastınız, çektiniz. O durumda eğer bu çok gevşek olursa e, mak- makara durması gerektiği gibi durmayıp geriye doğru patinaj yapabiliyor. Şimdi bunu size şöyle simüle etmek istiyoruz. Bir şekilde torca bastık ve teli şu anda çekiyoruz diyelim. Teli çekelim. Teli şu anda çektik, çektik. Çok güzel. Yani tetiğe tekrar basıp kaynağı durdurduktan sonra makara aynı anda durmadı ve dönmeye devam ettiği için gördüğünüz gibi tel makara etrafında bu şekilde boşluklarla kendi sarımlarını bıraktı. Şimdi burada yani size anlatmak isteyeceğimiz şey aslında şu. Bazı durumlarda bu teller bu şekilde böyle dışına dahi çıkmış olabiliyor. Şimdi böyle çıkarsa ne olur? Ve siz bunu fark etmezsiniz. Zaten uzakta bir yerde kaynak yapıyorsunuz. Eğer bu sarım dışarı çıkarsa buradan tel beslemeye devam edelim. Bakalım ne olacak. Yavaş yavaş devam edelim. Yavaş. Şimdi görebildiniz mi bilmiyorum. Bu alanda böyle bir tel kendi ekseni etrafında döndü ve böyle bir burgun meydana geldi. İşte yavaş yavaş devam ettiğinizde harika bir şekilde gözlemlemiş olduk. Tel şu anda orada düğüm oldu.
Artık bu saatten sonra tel orada sıkıştı. Az önce gösterdiğimiz örnekte son örnekte. Yani burada telin alttan gelmesiyle ilgili bahsettiğimiz bütün problemler günün sonunda tel sıkışması, işte tel sürmede problem, e, üretici kaynaklı makarada problem, ambalajda problem gibi hataların tümü e, aynı çatı altında anlatmak istedik. Bu telin e, kendi kendine dolaşması, sıkışması çok mümkün değil. Yaşadığımız problemlerin birkaç başlık altında bu şekilde sizlere özetlemek istedik. Bunlara dikkat ederseniz sağlıklı bir şekilde kaynağınızı yapıp tamamlamış olursunuz. Bu konuyla ilgili, benzer problemlerle ilgili sizlerin de sorularınız varsa bize videonun altında e, soru ve yorum olarak bırakabilirsiniz. Elimizden geldiğince onları da yanıtlamaya çalışıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.